Bol çiçekli günlerden merhabalar. Bugün de sizlere hindiba bitkisi hakkında kısa da olsa bilgiler vereceğim. Fakat videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan ilk sizin haberiniz olur arkadaşlar. Kısa hatırlatmamı da yaptıktan sonra haydin hindiba nerelerde yetişir, ne işe yarar, nasıl tüketiriz, bunlar hakkında kısa da olsa bilgiler vereceğim. Evet, hindiba papatyagiller ailesinin bir üyesidir. Sarı, mavi, beyazımsı renklerdeki çiçeklerle biliniyor. Halk arasında radika, paraşüt çiçeği, güneyik, arslan dişi, kara kavuk, acı günek, keklik göbeği gibi farklı isimlerle de bilinir. Ege mutfağında çokça kullanılan bu bitkiye orada radika deniliyor. Bu bitki antik çağlardan bu yana tam bir şifa kaynağı olarak hem çiçeği, hem sapı, hem kökleri sıkça kullanılıyor. Bu bitkinin faydalarına gelecek olursak, güçlü antioksidan özellikler gösterdiğinden bağışıklık sistemini güçlendirip hastalıklardan koruyor. Karaciğer ve safra kesesinin çalışmasına yardım eder. Sindirim sistemini düzenleyip hazmı kolaylaştırır. Kanın temizlenmesine yardım eder. Kanın toksit maddelerde arındırıp kalp ve damar sağlığını olumlu yönde etkiler. Kendimizi enerjik hissetmemize yardımcı olur. Özellikle damar tıkanıklığı, damar sertliği ve kolesterol gibi birçok hastalıklarda fayda gösterir. İdrar söktürücü özelliğe sahiptir. Cilt sağlığına iyi geliyor. Özellikle kaşıntılı rahatsızlıklarda erken tedavi ediyor. Bağırsak problemleri olan birçok hastaya fayda göstermiştir. Kabızlığı önlüyor. Strese bağlı uykusuzluk sorununu çözüyor. Kas ve kemik ağrısını çok iyi geliyor. Ağrı kesici etkisi olduğu için romatizmal hastalıklarda kullanılan bir bitki. Son olarak arkadaşlar, saç köklerini güçlendirip gür saç çıkmasına yardımcı oluyor bu bitkimiz. Evet, gördüğünüz gibi dağlarda kendi haline birçok yerde çıkan bu bitkimiz tam bir şifa kaynağıdır arkadaşlar. Hindibağını ister salata yapın, ister çiçek ve köklerini kurutup çay olarak tüketin. İsterseniz de kurutup öğütülerek baharat olarak kullanın. Yani bu bitkinin faydalarını öğrendikten sonra mutfağınızdan asla eksik etmeyin. Gerçekten doğanın bize verdiği en güzel yönlerinden, en güzel şifalarından bir bitki. Ben de artık gördüğüm her yerde bu bitkiyi toplayıp mutfağımda mutlaka bulunduracağım arkadaşlar. Gerçekten Allah bize Çok şifalı bitkiler sunmuş. Bizler de bunları değerlendireceğiz arkadaşlar. Evet, videomun sonuna geldim. Beni buraya kadar izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bol çiçekli günlerde tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.